Saygıdeğer velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz. Başarının Akıllı Rehberi'ne hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle mazeretçilikle boğuşun adlı konuyu işleyeceğiz. Şimdi öncelikle mazeret demişken benim aklıma direkt mazeretim var, asabiyim ben geliyor. Genelde zaman zaman okulda yaşadığım bir durumu anlatayım ben size. Öğrencilerin şikayette bulunduğu tek konu, hocam ben öfke kontrolüm var, öfke kontrolüme hakim olamıyorum, ne yapmam lazım? Bu şunun gibi arkadaşlar, bu bağlantıyı kurmak istiyorum arada. Mutluluk, sevinç, hüzün nasıl ki bizim bir duygumuzsa öfke duymak da bizim bir duygumuzdur. O yüzden ne kadar çözüm yolu varsa hayatımızda o kadar problem olacağı için problemler de bizim hayatımızın bir parçasıdır. Problemleri sorun olarak görmekten ziyade çözüm yoluna ulaşmakta bir basamak olarak kullanmamız gerekiyor. Peki neleri mazeret yapıyoruz genelde? En çok karşılaştığım durum ve sizin de tahminim öyledir. Ders çalışırken işte sular kesildi, elektrikler kesildi bahaneleri olurdu önceden. Şu an o bahanelerimiz yok. Bu sefer de canım sıkıldı, internet var, bilgisayar var, ders çalışmaya odaklanamıyorum tarzı mazeretler üretiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar mazeret. Bunların hepsi mazeret. İnsan istedikten sonra her şeyi yapabilir. Ben şeye çok inanıyorum. Her şey beyinde başlar. Yani hayatımızı olumlu yönde ilerletmek ya da geri yöne geriletmek de tamamen her şey bizim elimizde. Şöyle ki yaptığımız şeyler, yaptığımız çalışmalarda aslında en büyük engel kendimiziz. Hayatımızdaki engel olarak düşündüğümüz şeyin tek engeli bizleriz arkadaşlar. Altını çiziyorum. Bizler sorunları büyüttüğümüzde onlar kocaman oluyorlar, işin içinden çıkılmaz hal alıyorlar. Bunlardan kurtulmak ya da hayatımızı daha iyi devam ettirebilmek çok mu zor? İnanın hiç zor değil. Çünkü şöyle ki güreşten vazgeçmediği sürece hiçbir pehlivan yenik sayılmaz. Siz de arkadaşlar inandığınız şey uğruna sonuna kadar, yapabildiğiniz yere kadar direnin. Bunlar herkesin hayatına gelebilecek şeyler. Başarı basamaklarını kimse elleri cebinde çıkmıyor. Bu da ayrı bir şey. Yani eğer başarmak istiyorsanız ya da bir şeyi gerçekten istiyorsanız, yapmak istiyorsanız önünüzdeki engel ne olursa olsun içinizden ne geliyorsa. Mesela o gün mutlusunuz, çok mutlusunuz, iyi bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama yapamıyorsunuz, bir şeyler sizi engelliyor. Öncelikle o engelleyen şeyleri ortaya çıkarmak gerekiyor. Önceki videolarımızda ne demiştim ben? Biz genelde çözüm yerine sonuçlara odaklanıyoruz. Yani soruna odaklanıyoruz. Biz soruna odaklanmasak, çözüme odaklansak her şey çok daha kolay şekilde kendiliğinden çözüme kavuşacaktır.
Bunun dışında sınavlara çalışırken ya da herhangi bir işle meşgul olurken hep ne diyoruz? Şartlar çok zor, ders çalışmak çok zor, işte şu an bulunduğum konum zor. Tamam, hak veriyorum. Her konuda çok haklısınız. Biz de buraya kadar geldik, bir şeyler yaptık. Ama inanın tüm zorlu basamakları teker teker geçtik. Çare ancak vazgeçmeyen gönüllere sunulur. Bunu unutmayın arkadaşlar. En büyük kayıp engellerden ders almak yerine onları mazeret görüp çırpınmayı bırakmak. Evet, biz vazgeçtiğimizde aslında her şey bitmiş oluyor. Bunun farkına çok varamıyoruz. Ne yapmak gerekiyor? Hayatımızı birazcık daha yoluna koymak adına, birazcık daha hayatımıza, kendi hayatımıza yapmak istediğimiz şeylere odaklanarak sorunların üstesinden çok kolaylıkla gelebiliriz. Çoğu şey, yaptığımız çoğu şey tamamen bizim zihnimizin üretmesi ya da bizim bahane olarak ortaya sunduğumuz şeyler. Ne demiştik? Her şey beyinde başlar, beynimizde başlar, beynimizde biter. Ben hep şey diyorum, böyle bazen mutsuz, karamsar öğrenciler görüyorum. Malum bir de geçişler kalktı. Ben meslek lisesinde çalıştığım için öğrencilerin son zamanlar şikayetleri hep aynı. Hocam üniversiteye 2 yıllık geçişler kalktı, ne yapacağız? Arkadaşlar önümüzde kocaman YGS, LYS sınavı var diyorum. Ve çalışmak için inanın onlarca zamanımız, onlarca günümüz var. Hiçbir şey için geç değil. Bizim hayatımızda yaptığımız hataların başında bir tanesi de hep kullandığım bir şey şu geliyor. Evrene olumsuz mesaj göndermek. Ben buna çok inanıyorum. Düşünce gücünüz pozitifse, yani evrene güzel mesajlar yolluyorsanız evren de size aynısını tekrar iletiyor. Ama olumsuz yönde mesajlar yolladığımızda olumsuz mesajları maalesef kendimize çekiyoruz. Mesela şey diyorum, öğrencilere yine konuşmalarımızda geçiyor bu konu. Kaçınız sabah kalktığında kendinizi çok sevdiğinizi söylüyorsunuz aynaya bakarak? Belki de birçok zamandır. Birçoğumuz belki de hiçbir zaman kendine bu şeyi itiraf etmemiştir. Yani kendimi çok seviyorum, beni ben olduğum için kabul ediyorum dememiştir. Bunu yapmamız gerekiyor. Her gün aynanın karşısına geçip ya da işte herhangi bir şey yapıyorsak inanarak, gerçekten onu yapacağımıza inanarak ve düşünerek yaparsak her şey hallolur. Dersin başına otururken lütfen özellikle kafamızda büyüttüğümüz problemlerimizi bir kenara koyup problemlerim tamam sen buradasın ama şu an daha önemli işlerim var. O işleri hallettikten sonra sana tekrar odaklanıp çözüm yoluna kavuşturacağım demek inanın bizim için çok daha makul bir yol olacaktır. O yüzden arkadaşlar mazeretim var, asabiyim ben kısmına kesinlikle katılmıyorum. Hepinize inanıyor ve güveniyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.